Ne oldu? Kamyonun nerede? Bisikletin nerede? Allah Allah. Hadi bisikletini çek, sana birkaç sorum var. Ay bisikletin diyorum. Su. Su, sandalyeni çek, sana bir şey göstereceğim burada. Sandalyeni al yerden. Buraya gel. Sana bir şey soru soracağım buradan. Hı. Böyle çevirelim arkadaşlara. Evet arkadaşlar, Su meslekleri söyleyecek şimdi size tek tek. Su, gel yanıma. Onları park et hadi gel. Biz sandalyene otur. Sana bir şey soracağım. Bunlardan hangisi doktor? İşte. Peki. Peki soruyorum sana. Bunlardan şöyle göstereyim. Hatta şöyle göstereyim. Daha rahat olur. Bunlardan hangisi kurye? Görünüyor.
Orada.
Evet, orada doğru söylüyorsun. Peki, soruyorum sana.
Anne,
Bunlardan hangisi aşçı?
orada.
Hangisi öğretmen?
Orada.
Hangisi itfaiyeci?
Orada.
Hangisi pilot? Hangisi doktor?
Orada.
Evet. Peki Su, kırmızı araba nerede? Kırmızı araba.
İşte.
Hani nerede? Kırmızı arabayı göremedim.
İşte ne?
Hayır, o değil. Kırmızı araba. Otobüs, araba, uçak nerede bunlar?
Babacığım bunu.
Hı?
Anne açı açı. Anne açı açı.
Aç hadi aç, tamam aç.
Anne açı açı.
Aç.
Anne açı açı.
Tamam açalım hadi.
Anne açı açı.
Ha, aşçı mı diyeyim? Tamam, Allah'ım anlamıyorum.
Anne kuy kuy.
Kurye nerede? Tamam.
Anne sade.
Efendim?
Anne sade be.
Doktor nerede?
Anne bakın.
İtfaiyeci? Hadi çevir bakalım sayfayı, uçağı bulalım. Aa, bunlardan hangisi uçak? Hadi uçağı göster bana.
Tamam, çevir. Çevir. Çevir.
Asa kuye.
Ha. <laughs>
Asa kuye. Asa açma. Asa kuye.
Tamam, hani şey nerede? Uçak nerede? Bu kim? Bu?
Anne bada.
Panda. Banda.
Anne bak hadi bak hadi.
Bu da? Wow. Bu?
Ayı.
<laughs> Evet, ayı, evet anneciğim.
Ama kuda ada bada. Bada.
Bunlardan hangisi havuç?
Udah ada och. Ini o ada och.
Turuncu havuç, evet.
Och. Huge. Ada bate bate.
Tamam. Patates. Hani patates?
Udah.
Evet.
Ini saya dulu.
Tamam, soruyorum. Bu kim?
Hadi
Tamam.
dokter.
Bu kim?
Kui.
Bu kim?
Aceh.
Bu kim?
Biyot.
Bu kim?
İtalya.
Başka ne göstereyim sana? Bu kim? Bunu söyleyebilir misin?
T.
Tey, öğretmen. <laughs>
<laughs>
Bu ne?
Mono.
Bu ne?
Kayo.
Bu ne?
İtalya.
Bu ne?
Şif.
Bu ne?
Uçak.
Bu neydi ya?
Mono.
Bu ne?
S. Bir şey. Ama.
Red araba, evet.
Asana böyle.
Bu?
Uçuş.
Otobüs.